Saygıdeğer takipçilerimiz merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Türk vatandaşlığından izin alarak Bakanlar Kurulu'ndan daha önceki uygulamaya göre veya Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'ndan izin alıp başka bir ülke vatandaşlığına geçenlere biz mavi kartlı diyoruz. Elbette ki bunun ortaya çıkışı işte Türk devletinin Almanya, Avusturya gibi çifte vatandaşlığı kabul etmeyen veya zorlaştıran ülkelere diplomatik yolla bunu kabul ettiremediği için çifte vatandaşlığı ara bir formül olarak bulduğu bir yöntem. bin dokuz yüz doksan beş yılında mavi kart uygulaması getirildi. Tabii ki o zamanlar ismi pembe karttı. Çünkü bu haktan faydalanan kişilere pembe kart verildiği için pembe kartlılar de-, deniyordu. Fakat iki bin dörtteki kanun değişikliğinden sonra artık bu kişilere mavi kartlar verilmeye başlayınca bunlara mavi kartlılar dendi. Fakat mavi kartların bu mavi kartla Türk vatandaşları gibi Türk vatandaşının yararlandığı haklardan faydalanabilmesi için bu kartlar yeterli değildi. Çünkü gayet basit bir kart veriliyordu size. İşte resminiz basılı, bazı bilgiler var. Bir karttı. Bir nüfus cüzdanları gibi değildi. Ondan dolayı da uygulamada çok sorunlar oldu. Çoğu devlet daireleri bunları tanıyamadı ya da tanımadı. Zorluk çıkarttı bu mavi kartlı veya pembe kartlı insanımıza bu zorlukları yaşattılar. Hatta ve hatta uygulama yirmi beş yıldan fazla sürmesine rağmen bu videonun yayınlandığı tarih itibariyle hala bazı belediyelerde, bazı devlet dairelerinde, tapuda, orada burada, özellikle de bankada sorunlar yaşamaya devam ediyorlar. Ama işin ayağı öyle değil. Çünkü on sekiz Mayıs iki bin on ikide yapılan kanunla Nüfus Hizmetleri Kanunu'na bir madde eklendi. Ve tıpkı Türk vatandaşları gibi, yani Türk vatandaşlarının aile kütükleri var. Onlar gibi mavi kartlılar için de mavi kartlılar kütüğü oluşturuldu ve buna istinaden, bu kütüğe istinaden verilecek mavi kartlarda değerli kağıt sayıldı. Tıpkı nüfus cüzdanı çıkartırken nasıl ki gidip ücretini, yani harcını ödüyorsunuz, bunun için de değerli kağıt bedeli ödüyorsunuz. Ve dolayısıyla da aynı nüfus cüzdanı gibi hukuki değeri olan belge haline getirildi. Ne zaman? otuz Nisan iki bin on üçte İçişleri Bakanlığı'nın çıkarmış olduğu yönergeyle. Bu yönerge mavi kartlar kütüğünün nasıl işleneceğini, nasıl tutulacağını, hangi olaylar girecek, hangisi çıkacak, mavi kart nasıl verilecek, bunları düzenledi. Ancak bu mavi kartlar hala soruyorlar. Bakın bugün de geldi, yirmi beş yılı geçti. Hala bilmeyen insanlarımız da var. Veya Türkiye'deki devlet dairesindeki görevliler de bilmiyor. Şu iki konuda en çok kullanılan mavi kartların, yani gurbetçimizin en çok Türkiye'de kullandığı kurumlar noterler ve tapu daireleri. Bu iki dairede geçerli mi acaba mavi kartlar nüfus cüzdanı gibi geçerli olur mu olmaz mı? Evet, bu konu biraz tartışmalıydı ilk çıktığı yıllarda, yani iki bin on ikide kütük oluşturuldu ama hemen arkasında Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'yla Türkiye Noterler Birliği tapu sicil tüzüğüne göre işte tapuda yapılacak iş, işlemlerle ilgili kimlik belirlemesi veya hangi kimliğin tanınması konusunda Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü yetkili olduğu için buraya soru sordular, müracaat ettiler. Dediler ki bu kimlikler geçerli mi diye sordular. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü Yabancı İşler Dairesi Başkanlığı bir genelge yayınladı ve bölge müdürlüklerine gönderdi. Tapu Kadastro bölge müdürlüklerine gönderdi ve dedi ki on iki Nisan iki bin on üçten itibaren mavi kartlar yeniden değerli kağıt olarak verilmeye başladı. Eğer bu tarihten sonra alınmış mavi kart varsa bunlar hem tapu işlemlerinde hem de noterlerde tapu işlemi için verilecek vekaletnamelerde kimlik yerine tıpkı nüfus cüzdanları gibi kimlik yerine geçer dedi. Ancak bu tarihten yani on iki Nisan iki bin on üçten önce alınanlarda ise eski uygulama devam etti. Yani siz eski mavi kartı götürüp notere verirseniz veya tapu dairesine verirseniz o zaman diyorlardı ki size yabancı ülke kimlik kartınızı veya pasaportunuzu Türkçe'ye tercüme ettirin, bize getirin. Bu şekilde kimliğinizi tespit edelim, işlem yapalım. Eğer veremiyorsanız, o an mavi kartınız eski veya yeni bulunmuyorsa o zaman Mernis sisteminden tapu dairesi bakacak mavi kartlar kütüğüne. Eğer sizin kimliğinizi doğruluyorsa, tabii ki siz o ülkenin, hangi ülkenin vatandaşıysanız o ülkenin pasaportu veya kimliğini tercüme ettirip sunuyorsunuz. Orada da mavi kartlar kütüğünden kontrol ediyor tapu dairesi. Ona göre eğer eşleşiyorsa sizin işleminizi yapıyor. Normalde genelge bu şekilde, ancak olay bu şekilde yürümüyor uygulamada, onu da söyleyeyim. Genelde işte tapu dairesine gittiniz, elinizde mavi kartınız var. Mavi kartınızı sunuyorsunuz, eski mavi kartınızı veya yeni mavi kartınız da yok, yanınızda yok. Tapuda işlem yapacaksınız veya noterlikte. Hayır diyorlar. Şöyle diyor, ya kardeşim diyor, bacım diyor, git şuradan hemen nüfus dairesinden iki fotoğraf ver, bir mavi kart çıkart, gel öyle işlemi yapalım. Yani Mernis sistemine gir, işte tercümeli yabancı ülke kimlik veya pasaportunu sun falan, bunlarla uğraşmıyorlar. Uygulamada böyle oluyorlar. Yani kısacası şunu söyleyelim, sorunun cevabı olarak mavi kartlar o tarihten beri hem tapu dairelerinde hem noterliklerde hem de konsoloslukta verilecek e, vekaletnamelerde veya noter işlemlerinde yapılacak noter işlemlerinde Geçerlidir. Nüfus cüzdanı gibi kabul edilir. Bununla siz e-devlet şifresi de alabilirsiniz. Bir Türk vatandaşının yaptığı her şeyi yapabilirsiniz. Sorumuzun cevabı bu şekilde. Peki kısa videomuzda yine beraberdik. Başka bir konuda, başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.
Ben şu anda bir fotoğrafına geldim.
Bugünkü videomuzda konuyu ben anlatmayacağım. Yani on iki Eylül bin dokuz yüz altmış üç tarihinde
E ne yapacağız? Aklıma geldi dedim.
Özellikle bu doğal hukuki ve
Sağ
Sayın takipçilerimiz merhaba. Türk hukukuyla ilgili bu bir videomuzda daha beraber.
Karavanlar ile kar.
Olaya bambaşka.